Gazi doğmaktan de son derece mutluyum. Bir sanayi kenti, bir üniversite kenti, aydınların kenti, Anadolu'ya kucak açan bir kent aynı zamanda 81 ilden vatandaşlarımızın gelip mücadele ettikleri, alın teri döktükleri güzel bir kent. Bu güzel kenti büyütmemiz gerekiyor. Bu güzel kentte hiçbir çocuğun yatağış girmediği bir atmosferi yaratmak gerekiyor. Bu güzel kentte gençlerin Kentin sokaklarında özgürce gezmeleri gerekiyor. Bu güzel kentte bütün annelerin evde mutlu olması gerekiyor. Çocuklarını okula gönderirken huzur içinde göndermeleri gerekiyor. Bunun için beraber mücadele edeceğiz ve bunun için bir değişime ihtiyacımız var. Bir değişime ihtiyacımız var. Bir Değişime ihtiyacımız var. Bir değişime. Ve bu değişimin ailesi adalettir, haktır ve hukuktur. Adaleti, hakkı ve hukuku savunmak için yola çıktık ve bunu yapacağız. Kocaeli'nde de, bütün Türkiye'de de bunu yapacağız. Göreceksiniz, bütün Türkiye'de de yapacağız. Gençler... Gençler Dersime iyi çalıştım Buraya gelirken baktım Doktoruma baktım ve dersime iyi çalıştım Kocaeli'nde ilk kez sandığa gidip oy kullanacak olan gençlerin sayısı 117.510 kişi 117.500 gence sesleniyorum Eğer sizler Peki demokrasi istiyor musunuz? Evet. Halkı, hukuku ve adaleti istiyor musunuz? Evet. Bir tweet attım diye başıma bela gelir diye bir endişe duymamak istiyor musunuz? Evet. O zaman şundan emin olun. Sizin hayalleriniz Bay Kemal'in hedefi olacak. Bunu sakın unutmayın. Bunu sakın unutmayın sizlerin için, sizler için ne gerekiyorsa yapılacak. Bakın değerli arkadaşlarım, saygıdeğer Kocaeliler, evde huzur varsa apartmanda huzur vardır. Apartmanda huzur varsa mahallede huzur vardır. Mahallede huzur varsa o kente huzur vardır. Hiç kimse unutmasın. Bir çocuğumuz açsa 85 milyonumuz açız. Bir çocuğumuz eğer soğukta kaldıysa doğal gaz parasını ödemedi diye hepimiz soğukta kaldık demektir. Parasını ödeyemediği diye elektriği kesildiyse aslında hepimizin elektriği kesildi demektir. O nedenle yeni bir atmosfere ve yeni bir değişime ihtiyacımız var. Size söz vereceğim. Sözüm söz. Sözüm söz. Cumhuriyet. Cumhuriyeti yeniden inşa ettiğimizi göreceksiniz. Hiçbir çocuğun yatağa aç girmediği, hiç kimsenin karanlıkta kalmadı, hiçbir fakirin, fukaranın, elektriğinin, suyunun, doğalgazının kesilmediği bir Türkiye inşa edeceğim. Bunun sözünü veriyorum. <laughs> Emekli kardeşler, size de söyleyeyim. Tam 2015'ten bu yana emeklilere iki maaş ikramiye verin. Kurban bayramında, Ramazan bayramında ve asgari ücret kadar verin dedim. 2015'ten bu yana itiraz ettiler. Vay efendim parayı nereden bulacaksın diye. Üstran ettim. Parayı da gösterdim. Sonra biner lira verdiler. Sonra seçimler yaklaştı. Biraz artırdılar. Ben onu kabul etmiyorum. Emekliye en az Ramazan bayramında, kurban bayramında en az asgari ücret kadar ikramiye vereceksin dedim. Vermezsen kabul etmem. Vermedi. Şimdi bütün emekli kardeşlerime sesleniyorum. Önümüzde kurban bayramı var. Bankaya gidip kurban bayramı ikramiyesini almak için, 15 bin lirayı almak için hazır mısınız? Hazır mısınız? Hazır mısınız? Evet. O zaman değişime de hazır mısınız? Evet. Değişime, dönüşüme hazır mısınız? Evet. Haktan yana, hukuktan yana, adaletten yana bir iktidarı getirmeye hazır mısınız? Evet. Gideceksiniz bankaya kurban bayramında 15 bin lira parayı Bay Kemal'in yatırdığını göreceksiniz. Alacaksınız, ananızın ak sütü kadar kullanacaksınız o parayı. Şimdi ben bunu söylüyorum ya. Gene koro halinde bağlıyorlar. Bay efendim parayı nereden bulacaksın? Para yok diyorlar. Beyefendi sen kamu özel işbirliği projelerine dolar garantisi veriyorsun. Avro garanti veriyorsun. Yabancı ülkelerdeki enflasyonu da bizim sırtımıza yıkıyorsun. Onlara milyar dolarları verirken para var. Emekliye gelince para yok. Para var efendim para var para var. Parayı kim verirler nereye harcanacağını siyasi tercih. Ben halktan yanayım. Halk için çalışıyorum. Vatandaş için çalışıyorum. Beşli çetelere para var. Halka para yok. Bay Kemal'in iktidarında da beşli çetelere para yok. Halka para var. Siz kazanacaksınız. Siz kazanacaksınız. Bakın emekli üzerinde niye duruyorum? Burada seka fabrikası vardı değil mi? Orada binlerce insan çalıştı. Alın teri döktü. Kendi primini ödedi. Zamanı geldi emekli oldu. Emekli ne demektir? Aylığını alır, rahat geçinir. Yaz bir tevazi bir yaz tatilini geçirir. Yaz tatiline gider. Dolayısıyla huzur içinde torunlarını sever. Onlar el geldiğinde de bayram açlıklarını verir. Ya şimdi emekli perişan oldu memlekette vatandaşı kuru soğana muhtaç ettiler Allah aşkına hiç aklınıza gelir mi diye soğanı almakta zorluk çekeceğiz diye soğanı almaktan gençler diyorlar ki sana söz Kocaeli'ye de bahar gelecek sadece Kocaeli'ye değil Türkiye'ye baharı sizler getireceksiniz hiç endişe etmeyin Genel arkadaşlarım şehir hastaneleri açtılar Merkezdeki hastaneleri kapattılar. Ve sizler hastaneye gidemiyorsunuz, uzak bir yerdeki hastaneye gitmek zorunda kalıyorsunuz. Size söz, Bay Kemal Sözü, o hastaneler yeniden açılacak. <laughs> o, o hastaneleri yeniden ulaşacak. açacak. Niçin onlara söz vermişler? Dolar garantisi söz vermişler. Gitsinler hastalar oraya, oralarda kullanılsın diye. Bir sorun mu var oradan? Ambulans. Evet bir ambulans sağlık görevlileri oraya bakarsa. Dolayısıyla hiç meraklanmayın. Kul hakkı yemek en büyük günahtır. Kul hakkı yiyenin burnundan fitil fitil getireceğim. Emin ol. Emin ol. Emin ol. Efendim şehir hastanelerini çözeceğiz ama... özel eğitim ve rehabilitasyon merkezindeki merkezlerinde çalışan öğretmen kardeşlerim var. Onların da sorunları var. Ne olursun dile getiriyorlar. diyorlar. Fazla kalmadı. 20-25 gün sonra her şey çözülecek. Oralarda çalışan öğretmen kardeşlerim de rahat edecek. Onlar da kamuda çalışan öğretmenler kadar en az ücret alacaklar. Onu da sağlayacağız. Ayrıca bir şey daha. Bütün köy okullarını yeniden açacağız. Cumhuriyetin 100. yılında 100 bin öğretmeni at öğretmenin atamasını yapacağız. Bundan da emin olun. Köyler öğretmensiz kaldı. Niçin? Çocuğunu okutmak isteyen köyü boşaltıp şehre geliyor, merkeze geliyor. Oysa kırsalda çalışmak lazım, üretmek lazım, kazanmak lazım. Bu konuda da Söz verdim kırsalda çalışan bütün gençlere ve kadınlara sizin sosyal güvenlik primlerinizi devlet olarak biz ödeyeceğiz. Siz çalışın, siz üretin, siz kazanın, siz alın teri dökün, sizin sosyal güvenlik primlerinizi de devlet olarak biz ödeyeceğiz. Böylece kırsalda çalışan kadın emeklilik hakkına kavuşmuş olacak. Bunu da bilmenizi isterim. Bunu da gittiğiniz her yerde, kırsalda, kadınlara özellikle anlatmanızı isterim. Kadınlar sahipsiz kalmasın. Devlet kadınların bir numaralı güvencesi olmak zorundadır. Kadını yalnız bırakmayacağız. Kadın, kadın bütün sıkıntıları çeken, evde bütün sıkıntıları çeken, acıları çeken kadındır. Annemden bilirim, baba biraz mesafelidir evde. Biz harçlık isterken annemize Söylerdik annemizle babamıza Söylerdi ve harçlığı öyle alırdık Dolayısıyla babaya ulaşmak Biraz zor ama anne can dostumuz Bütün dertlerimizi Annelere anlatırız Annelerin eli öpülür Ve sevgili Peygamberimizin dediği gibi Cennet anaların ayakları Altındadır bütün anaların Bütün annelerin Ellerinden öpüyorum Bunu bilmenizi isterim ve her evde annenin huzur içinde çocuğunu okula göndermesini isterim. Ben öyle tablolarla karşılaştım ki çocuğunu okula gönderirken ekmeğin arasına salça sürüp beslenme çantasına koyan anneleri biliyorum. Dolayısıyla Allah nasip eder sizlerin sayesinde iktidara geldiğimizde göreceksiniz. Bu beslenme işini de bitireceğim. Çocuk okula gidecek. Okulda diğer arkadaşlarıyla beraber suyunu, sütünü, yemeğini orada yiyecek. Hiç kimse herhangi bir bedel ödemeyecek. Çocuk beslenecek, karnı tok eve gelecek. Dolayısıyla, dolayısıyla beslenme çantasına ne koyayım? Acaba bugün bir şey var mı diye bir dert olmayacak. Eğer bir devlet kendi evladına bakamıyorsa o devlet sosyal devlet değildir. Sosyal devlet Fakirin fukaranın yanında duran devlettir. Beslenme çantası değil, okulda çocuklar arkadaşlarıyla beraber güle oynaya yemeklerini yemeli, eğlenmeli, koşmalı, eve de huzur içinde dönebilmeliler. Şehit ailelerine ötevesiz araç, ona, onlara da sözüm var. Şehit aileleri var, onlara birer araç alıyorlarsa öteve almayacağız. Dolayısıyla o ailelerde devletin, sosyal devletin yararını görmüş olacaklar. Aracı olan var mı? Araç bu istasyonlarına gidiyor musunuz? Dünyanın zammını yaptılar. Allah aşkına. Özelleştirdiler bu hale getirdiler. Onu da alacağım. Hiç meraklanmayın. Onu da alacağım. Onu da alacağım. Onu da alacağım kimseye yedirmeyeceğim. Bir şey daha söyleyeyim. Sözlerimi bitireyim. Ama biraz çünkü atmosfer malum biraz serin. Şunu ifade edin. Savunma sanayi. Savunma sanayi bir devlet politikasıdır ve savunma sanayi bir milli politikadır. Gazi Mustafa Kemal. Savunma sanayini kurmak için Kırıkkale'de küçük bir köyde Entegre savunma sanayini 1930'larda kuruldu. Kırıkkale bu açıdan büyük bir merkezdir. Daha sonra rahmeti Ecevit, sonra rahmetli Özal döneminde savunma sanayi fonu kuruldu. Havelsanlar, Roketsanlar o dönemde yapıldı. Ve bunların her birisi bizim iftihar ettiğimiz değerli kurumlar. Bugün İhalar yapılıyor, sihalar yapılıyor. Hiçbir itirazımız yok. Bunların daha fazla gelişmesi lazım. Ama bir sözüm var bu millete. Bir sözüm var. Atatürk Havalimanı ne hale getirdiler? Atatürk Havalimanı Atatürk Uzay Merkezi Çalışmaları Merkezi yapacağız. <laughs> Amerika'da çalışan iki Türkümüz var. İki Türk Amerika'da. Uzay sanayi konusunda elin masran sonra en büyük firma, en büyük firma. Bunlarla oturdum. Bunlarla konuştum. Siz Türkiye'de uzay sanayinin gelişmesi için kuracağımız bir merkezde gelip burada yardım yapabilir misiniz? İş yeri açabilir misiniz? Söz verdiler açacağız diye. Bunu bunu konuştum. Bunu ifade ettim. Arkadan bugün NASA'da çalışan bir Türk'ene telefon etti Amerika'dan. Eğer siz bunu yaparsanız ben de NASA'dan ayrılacağım ve geleceğim o uzay merkezinde çalışacağım diyor. Bizim hayallerimize onlar yetişemezler. Bizim hayallerimize. Yeşilköy'ü aldılar ne hale getirdiler. Yeşilköy bizim tarihimize çok önemlidir. Tayyare okulunun kurulduğu, hava kuvvetlerinin temellerinin atıldığı bir yerdir. Mustafa Kemal'in hedefi sadece uçak değil, uzay da aynı zamanda. Ne var oralarda? Nasıl gideceğiz oralara diye. Dediğim gibi her şeyi yapacağız ama bunları devlet yapacak. Bir daha söylüyorum, devlet yapacak. Özel sektörü yaptığında hisseyi tuttu, Fransızlara sattı diyelim. Almanlara sattı. Fabrika kimin olacak? Onların olacak. Devletin olacak. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin olacak. Ve devlet bu alanı boş bırakmayacak. O konuda herkese sözüm var. Bugün, bugün az önce saydım Aselsan'ı, Habelsan'ı, Roketsan'ı bunların tamamı sermaye olarak devletin elindedir ve devlet buraları özel olarak korur. Biz de aynı şekilde buraları koruyacağız. Diyorlar ya efendim gelince İHA'ları, SİHA'ları yok edecekler. Yok öyle bir şey. Niye yok edelim? akıl var, mantık var. Kim daha çok çalışırsa her türlü desteği vereceğiz. Kim daha fazla üretirse her türlü desteği vereceğiz. Savunma sanayi milli bir meseledir. Bir parti meselesi değildir. Milli meselenin sağcısı, solcusu, ortacısı olmaz. Milli mesele önemli bir meseledir. Bir şey daha söyleyeyim. Bazen bizi suçluyorlar. Gidiyorlar başka partilerin gençlik kolları sahte broşürler basarak CHP ile ilgili bir sürü yalanlar söylüyorlar. Öyle diyeyim daha yumuşak bir ifade. Yalanlar söylüyorlar. Sevgili Kocaeliler, terör bir insanlık suçudur. Kimden gelirse gelsin, nereden gelirse gelsin, aklı başında olan herkes teröre karşı onurlu duruşunu göstermek zorundadır. Akın beni. İki. Bizim iki kırmızı çizgimiz var. Bayrağımız ve vatanımız. İki kırmızı çizgimiz. Bayrağımız ve vatanımız. Onun dışında kimsenin kimliğiyle uğraşmayız. Herkes anne babasıyla iftihar eder. Ben anne babamı seçme hakkına sahip değilim ki. Ama annemle babamla gurur duyarım. Hiç kimsenin kimliği, hiç kimsenin inancı, hiç kimsenin yaşam tarzı siyasete konu olmaz. Siyaset nedir? Vatandaş memnun mudur değil midir? Vatandaşın işi var mıdır, gücü var mıdır? Üniversitede bitirdi oğlu kızı bunlar iş buldu mu bulmadı mı? Gençlerimiz bakın umutsuz. Geleceği yurt dışında arıyor. Acaba girersem biraz para kazanabilir miyim? Orada iş bulabilirim diyor. Neden biliyor musunuz? Bunu da araştırdım. Onlar araştırmazlar ama ben araştırırım. Gençler bugün Türkiye'de asgari ücretle iş bulsalar dahi sigortalı bir iş bulsalar dahi ne araba sahibi olabilirler ne ev sahibi olabilirler. Ev fiyatları yüzde 300 yüzde 400 yüzde 500 arttı. Evleri parası olan yabancılara veriyorlar. Bir de vatandaşlık veriyorlar. Söz verdim hiçbir yabancı ev satılmayacak kardeşim. Hiçbir yabancı ev Çok ne? Çok ne? Dolayısıyla dolayısıyla gençler. Ne ev sahibi ne araba sahibi olabilir bu ücretlerle. Ama diyor Almanya'ya, Fransa'ya, Japonya'ya, Kanada'ya gidersem asgari ücret alsam dahi bir süre sonra arabam, ondan sonra da bir süre sonra evim olabilir diyor. Türkiye'de ne ev ne araba sahibi olmak mümkün değil. O zaman geleceğini yurt dışında arıyor. Onlara sözüm var. Gençler size sözüm var. Hiç endişe etmeyin bu harami düzenli bitireceğim. Haramilerin düzenini. Ben saraylarda asla ve asla oturmayacağım. Gazi Mustafa Kemal'in Çankaya'sı var. Oraya gideceğiz. Oraya gideceğiz. Ve dolayısıyla sizden isteyin. Sizden isteyin. Sandığa giderken elinizi vicdanınıza koyun. Vicdanınızın sesini dinleyin ve ondan sonra oy, oy kullanın birileri meşri çetelere çalışırken, uyuşturucu baronlarına çalışırken, birileri ceplerini doldururken, Amerikalarda, İngiltere'lerde dünyalıklarını edilirken, gökdelenleri inşa ederken, çiftlikler satın alırken, ha bir sözüm daha var. Buradan kaçırdıkları paraların tamamını son kuruşuna kadar alacağım. Son kuruşuna kadar. Buraya da bir ambulans sağlık görevlileri şuraya da gelebilirse son kuruşuna kadar alacağım. Efendim nereden alacaksın diyorlar. Bay Kemal kimin ne kadar para kaçırdığını, hangi bankaya yatırdığını gayet iyi biliyor. Hiçbir uluslararası mahkeme bir devletin soyulmasına evet demez. Dolayısıyla buradan para çalınıp gitmişse o paraları getireceğim. Kul hakkı yiyenlerle mücadele etmek benim görevim. Ben sizden destek istiyorum. Sadece destek istiyorum. Desteği verin, Türkiye'yi değiştirelim. Herkesin huzur içinde yaşadığı bir Türkiye'yi inşa edelim. Bizim Ekrem Başkan'ın güzel bir sözü var. Her şey dakiler duymuyor galiba. Her şey çok güzel Her şey çok güzel Her şey çok güzel Emin olun her şey çok güzel olacak. Size baharları getireceğim. Huzuru getireceğim. Bereketi getireceğim. Kardeşliği getireceğim. ayrıcılığı bitireceğim. Beraber yaşayacağız. birlikte yaşayacağız. Komşu komşunun külüne muhtaçtır der. Komşuların komşuluk ilişkilerini büyüteceğiz. Başı açı, başı kapalısı. Herkese dost, herkese kardeş ve herkese kucaktaşacağım. Türkiye kamplaşmayacak, Türkiye kucaktaşacak. Bütün hedefimiz daha büyük, daha zengin, daha güzel bir Türkiye. Herkesin aşının, işinin olduğu güzel bir Türkiye. Hepinize en içten sevgiler, saygılar sunuyorum. Evet, Kocaeli'ndeki miting enteresandı. Kemal Kılıçdaroğlu ile Meral Akşener sanıyorum. Ee, balık Balıkesir'den sonra değil mi arkadaşlar?